Sevgili yay burçları, iki bin yirmi iki yılının ilk ayının e, yorumlarını birlikte yapıyor olacağız. Nasıl enerjiler var, nasıl etkiler var, burcunuza nasıl yansıyacak, bunları konuşacağız sizlerle. Evet, Venüs Retrosu'yla Ocak ayına başlayacağız. on dokuz Aralık'ta başladı, yirmi dokuz Ocak'a kadar da devam edecek. Yani Ocak ayını e, komple etkileyecek şekilde bir Venüs Retrosu yaşayacağız. Buna ilave on dört Ocak üç Şubat arasında da Merkür Retrosu olacak ve aynı alanda, aynı e, evinizde olacak. Yani ikinci evinizde olacak. Her iki gezegenin de aynı evinizde retro yapması ve Plüton'un da orada olması, aynı evde olması değişim dönüşüme zorlamıştı zaten bir süredir sizi. Bu evin etkilerini, konularını tekrar gözden geçir. Geçmişe dön. Nerelerde yanlış yaptın, nerelerde pürüzler var, buraları çöz diyor aslında evren sizlere bunları yaşatırken. İkinci ev alanları gelirleriniz ile ilgili, kazançlarınız, maaşınız, parasal gelirlerle ilgili konular, mali değeri olan mal varlıklarınız, varsa ziynet eşyalarınız. Bu gibi konularda biraz geriye dön. Nerelerde neleri eksik bıraktın, bunları tamamla. Değiş artık, dönüş. Biraz kendini zorla diyor. Biraz kendini toparla diyor evren sizlere. Diğer yandan iki Ocak'ta da hemen ocağın başında da yeni ay yaşanacak ve yine aynı evinizde olacak. yirmi bir otuzda otuz üçte saat yirmi bir otuz üçte on iki derece Oğlak'ta olacak. Yine parasal gelirlerle ilgili evinizde yaşanacak bu yeni ay. Yeni hedefler belirle kendine. Yeni adımlar at. Yeni girişimler yap. Belki bir yeni iş bul kendine, ikinci iş olabilir veya beğenmiyorsan işini çık, yepyeni bir işe adım at diyor. Evren adeta parasal gelirlerle ilgili sizi zorluyor. Yeni atılımlar, yeni anlaşmalar, imzalar, yeni kararlar al. Lütfen harekete geç diyor evren sizlere. Diğer yandan Güneş ve Mars da siz sevgili yaylar için kendi evinizde yayda olması sebebiyle size dair konularda imajınızdan tutun, hedeflerinize, düşüncelerinize, fikirlerinize, aşkınıza, sağlığınıza, iş hayatınıza kadar size, da, size dair her konuda hem güneş gibi parlamanızı, aydınlatmanızı, güzel enerjilerin olmasını sağladığı gibi Mars da size dair konularda hadi biraz zorlan, hadi biraz mücadele et, evrenin boşluğa bırakma, onun yapması için e, bırakma, sen de biraz gayret et diyor sizlere aslında bu konularda. Biraz sizleri silkelemeye çalışıyor. Hadi kalk ayağa, hadi artık güçlenmelisin diyor aslında evren sizlere. Diğer yandan Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü de artık sizin aksınızdan çıktı ve yirmi üç Aralık'la birlikte Kuzey Ay düğümü Boğa'ya, Güney Ay düğümü de Akrep'e geçti. Ve siz sevgili yaylar için de altıncı ve on ikinci ev alanlarınız daha çok hareketlendi.
Ve Ocak ayında bu geçişi daha net hissedeceksiniz. Çünkü yirmi üç Aralık'la birlikte Ocak'ta bu geçiş daha net hissedilir olacak. Ve siz sevgili e, yaylar içinde on ikinci ev alanlarınız duygusal sağlığınız, ruhsal sağlığınız, geçmiş konular, karmik konular, unutmak istedikleriniz, bağımlılıklarınızdan kurtulma durumları, şifalanma, inziva alanları, dinlenme durumları ile ilgili konularla bedensel sağlığınız, bir yan ruhsal sağlığınız, diğer yan bedensel sağlığınız ile ilgili konular, iş hayatınız varsa onunla ilgili konular, varsa günlük yaşamınız, düzeniniz ile ilgili konularda gelişmeler yaşayacaksın diyor. Bunu daha net hissedeceksiniz ve bir buçuk yıl boyunca da bu düğümlerde, ay düğümlerinde olacağı için daha bir buçuk yıl boyunca bu gündem, gündemleri yaşayacaksınız. Satürn de siz sevgili yayların üçüncü ev alanlarınızda olması sebebiyle Ocak'ta ve yine bir buçuk yıl boyunca da ağır bir gezegen olduğu için halen siz bir süredir bu konularda zaten sınavlar vermiştiniz. Satürn sağlamlık, sorumluluk için biraz sınavlara tabi tutar, kısıtlamalar getirir. E, kardeşlerle pürüzler yaşamış olabilirsiniz. Kuzenlerle, yakın akrabalarla, yok yere komşularla, akrabalarla, çevrenizle pürüzler, zorluklar, küslükler, nankörlükler, sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Ee, ama bir buçuk yıl daha burada kalacak. Ee, eğitimlerle ilgili, kurslar, seminerlerle ilgili ya da eğitim öğrenimle ilgili, okullarla ilgili konularda, seyahatler, ulaşımlar ile ilgili konularda biraz zorlanmalar, kısıtlanmışlıklar, engeller yaşamış olabilirsiniz. Ocak'ta da yine aynı yerde olacak. Ee, yine buralardan e, pürüzler çıkabilir. Yine aynı durumları yaşıyor olabilirsiniz. Diğer yandan on sekiz Ocak'ta da bir dolunay yaşanacak. Yengeç Burcu'nun yirmi yedi derecesinde olacak bu dolunay ve siz sevgili yaylarında sekizinci ev alanlarınızda olacak. Yani ödemelerle ilgili borçlar, banka, kredi, ortak para konuları, e, ortağınızın parası veya ortaksal para konuları derken eşin parası da olabilir, ailenin parası, anneden babadan gelen para konuları ya da miras, nafaka, sigorta gibi gündemler, ödemeler, borçlar, cerrahi konular, korktuklarınızla yüzleşme ya da zorlandığınız konularla yüzleşme durumları, bağımlılıklarınızdan kurtulma durumları ile ilgili biraz kaotik bir evdir sekizinci ev. Bu konularda artık e, hem tahammülsüzlük yaşayabilirsiniz, stresli, biraz kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Çünkü dolunaylar bu etkilerde de olabilir. Ya da bitişler, yani bir borcu kapatabilirsiniz, krizli bir durumu kapatabilirsiniz, bitebilir, tamamlanabilir.
E, böyle bir etki de olabilir ya da net görme, aydınlanma, farkına varma, artık bazı şeyleri görebilme, daha net yani konuları e, farkında olup da ona göre davranma durumları da yaşatabilir. Biraz konuları büyütebilir. O yüzden e, bitişler bile olsa bu yeni kapıların açılacağını, kadersel bir etkinin olduğunu asla unutmayın lütfen. E, bu kapıların kapanması sizi üzmesin, daha büyük, daha güzel kadersel kapılarınız açılıyor demektir. E, bu dolunayın etkilerini de bu şekilde yaşayacaksınız. Diğer yandan neden ben bu kaosları yaşadım? Neden halen zorlanıyorum? Daha neler yaşayabilirim hayatımda artık diyorsanız da doğum haritası analiziyle kendinize bir yol haritası belirleyebilir ve sebeplerini anlayabilirsiniz. Doğum haritası analizi istiyorsanız da, danışmanlık almak isterseniz de ekrandaki bilgilerden, iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz veya açıklamalar kısmındaki iletişim bilgilerinden de bana ulaşabilirsiniz. Evet, mutlu, huzurlu, sağlıklı, aşk dolu, para dolu, güzel bir ay olmasını temenni ediyorum Ocak ayının. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.